Giriş yap.
Ses, sesi açayım mı?
İstiyorsan aç.
Ses, ses açık değil sanki. Direkt oynuyor.
Ha.
Ya abi. Benden heh, doğrulanıyor, tamam.
<laughs> Sen de giriş yap da.
Bugün Barış'ın kanalına bir video çekelim dedik.
Girişiniz. Evet, herkese merhabalar. Ben Hasan Barış Yılmaz. Sizinle Critical Ops'ta karşınızdayım. Ve karşımda
Guess who's back? Back again.
kuzenim var. Turbo Alp. Sürekli beni öldürmek isteyen bir şahıs.
Çifti alamıyorum ya. Neyse Deagle alayım.
Çifti nasıl al alabiliyorsun oğlum çifti?
Param yetmedi oğlum.
Fakir.
Lan köpek.
<laughs>
Param yok. Bak şerefsiz para da para da vermemiş, şey de vermemiş.
Param yok. Vermem. Şimdi ilk esas sesli videodan başladık. Bakalım canlı yayınlarda da böyle muhabbetler döner inşallah, değil mi Yiğit?
Evet.
Evet.
Evet, bir şey demiyorum ama neyse.
Sen deneye dur da ben B'ye bomba kurdum.
Ne güzel ya.
Değil mi?
Oğlum kasıyor kasıyor.
<laughs> Nasıl kasabilir oğlum? Senin telefon nasıl kasıyor?
Şeyden, internetten dolayı.
Ha. <laughs>
Ben amacım seni öldürmek. Ah, internetten kasıyor kanka.
Beni mi öldüreceksin? <laughs> Şöyle yapalım. Sen buraya geç, ben yere oturayım.
Her, her neyse dursun da zaten fark.
Bak bizim yayınlarda böyle olacak. Yiğit koltukta oturacak, ben yerde oturacağım.
Tamam otur.
<laughs> Gel.
Otur.
Bak biz de böyle yayıncıyız.
Kardeşim o değil de. Ee,
Nan nan nan. O değil de.
silah alacağım güzel. Ya.
Ben T R G çektim.
Neyse ben çift silahlıyım da. Allah, Allah hakkım bitti.
Ben şöyle A'ya...
Alamadım silah.
Aga be. Yazık.
Yanlışlıkla ateş ettim, pardon.
Ben şöyle tekrar gideyim işte, bombayı bir kurayım.
Heh, kur kur.
Eh, aferin sana.
Kur kur. Kur kur, benden ters yönden gidiyorum zaten.
Ben de o yöndeydim biliyor musun?
Abi şu elinde döndürmese silahı çok güzel olacak.
<laughs> Oğlum M T X'ten ne bekliyorsun? Havalı olmak zorunda o silah.
Bir de silah çekmiş arkaya da.
Ölüyordum lan.
Oğlum.
<laughs> Yiğit.
Para at, para, param yok.
Para.
Para at.
Param mı var köpek?
Lan köpek.
<laughs> Bu arada e, Yiğit'in neydi, TikTok mu?
Evet.
TikTok hesabına da abone olursanız <laughs> sevinirim.
Ee, açıklamaya atarız.
Beyin emciklenmesi yaşamak istiyorsanız kanalı takip edin. Gerçekten kaliteli videolar.
Yok be, beynim yüklenmesi değil. Gerçekten güzel videolar.
Gerçekten güzel videoları var. Takip ederseniz sevinirim. Bu arada bana da bir haber, hani anladınız siz.
Ben de bir geçerim.
<laughs> Bana da bir geçin. He he. Yavaş lan.
Lan mermi.
O ne lan?
Lan silah bıraktım. Lan, lan mermi yok. Mermi <laughs> satayım.
Vallahi benim de mermi bitmek üzere. İnsan oraya niye sisler? Gideceğin noktaya niye sisler insan ya? Manyak.
Ya abi gideceğim yönü sis, sisledim ki sen beni göreme.
O öyle olmuyor yalnız. Çıkış noktanı sislemen lazım.
Çıkış noktam mı?
Hani oradan geçiyorsun ya, oradan çıkacaksın. Orayı sislemen lazım ben görmeyeyim diye.
Ya A U G almak istiyorum, param yok.
Ha gel be. Tamam la.
Neyse.
Şey çektim. Vektör çektim. Hadi sana, hadi sana bir güzellik yapayım.
A U G.
Vektör çektim.
A U G aldım. A U G, A U G. A U G alamadım yani yalnız, pardon.
<laughs> Para yok.
A U G aldım diyorum, alamadım.
Olsun. Yalnız bir şey fark et.
Hoppala. Ağzına tüküreyim.
Korktum lan.
Zıplayarak vurmayı denedim.
<laughs> Korktum.
Dur abi bu sefer A U G al. Ay, para da kalmamış. A K alayım. Param bitti. Abi A K aldım, geri atarsın.
Atarım atarım. <laughs> Babayı atarım. <laughs>
Abi lütfen A K'mi ver.
Nöp.
Bak abicim ben burada yeni taktikler
Reklam çıktı yalnız. Orayı ben keserim. Kimse görmedi. Sen kör oldun değil mi orada?
sana bir şey söyleyeyim mi? Kör oldum ama niye bağlantım yok?
Bombayı kendime attım. İnternet gitti. İnternet gitti.
Ne güzel. Öldün abi.
Yiğit yapma, Yiğit, Yiğit yapma.
A K istiyorsan alabilirsin.
Ya şerefsiz ya.
Tahtına el koydum. Ah. Bomba.
Al sana bomba. Ben bomba almayı unuttum. Ama orayı iyi sisledim değil mi?
Ya benim can yeleğim yok.
Niye almadın?
Yine oyun kasıyor abi. Yemin ederim kasıyor.
Bir şey diyeyim mi? Annem sanırım modemin kablosunu çekti. <laughs> Tık diye bir ses duydum orada.
Evet abi.
Ben bu videoyu çok keseceğim gibi duruyor. Sürekli Discord'dan mesaj geliyor.
Lan nereye kurdun oğlum?
A kurdum.
Ya sallama be oğlum.
Vallahi A kurdum.
Aa kurdun ama.
<laughs> Ne haber? <laughs> Kaç.
Ah be, eğilemedi.
Aga be.
Bastım eğilmedi.
Şu A U'gu ben alayım.
Agumu bırak. Agu geri ver.
on üçte bitiyor Yiğit.
Abi şu.
Dur bakayım, ben sadece bomba alacağım.
Dur lan. Şu ayarları nasıl yapsam diye düşünüyorum.
Onu şeyden sonra yaparsın. Videodan sonra yaparsın.
Beğenmezsem ağzına tüküreyim. Gün şey yapıyordum ya.
Oturttum. <laughs>
Mecbur böyle oynayacağım.
Ne diyorsun? Oha! Hangi silah lan o?
Deagle.
Amına koyayım, Deagle öyle tarayabiliyor mu?
Lan nereye gittin? Uç. Peki.
Can yok vallahi.
Bende de yok.
<laughs> Aha.
Ben kaçtım. Bay bay.
En son B'ye gittim ama sen A gidiyorsundur. Yönünü mü değiştin lan?
Ne A'sı oğlum. <gasps> Ya.
Ne A'sı oğlum?
Oğlum yönümü değiştirmiştim.
Ha.
Dur ya ben silah alayım da.
Lan A W P alacağım. Şey yok. <laughs> Para yok.
Abi neyse şunu alacağım. Bir tane de bomba.
Yiğit kill al kill.
Oğlum ben ayar yapmam gerek. Şu alışamadım şeylerine.
Yaparsın yapar.
Birazcık daha şunları yukarı alsam mı? Bunu da ortaya.
Ne diyorsun Zırto?
Bunu basmadı ilk de.
Nasıl tarıyor?
Bak. Alışamadım.
<laughs> Yemedim mi naneyi?
Oğlum alışamadım basma şeyine ya.
Alışırsın alışır.
Ekran kaydı şu an
Aa yedide bitiyormuş lan, ben on üç sanıyorum.
kaydı.